Yaşam şartları nedeniyle güzel yurdum insanı birer birer ruh sağlığını kaybetmekte ve akıl sağlığını tehlikeye atmaktadır. İşte şimdi bugün bu konuyu burada uzman bir kişiyle, yani Profesör Uysal Uslu'yla görüşeceğiz. Efendim, insanları bu derece tırlatan olayları bir de sizden dinleyebilir miyiz?
Efendim, bildiğiniz gibi bu tür vakalar uzun araştırmalar ve gözlemlemeler gerekir. İşte hayat şartları, riyakarlık, çıkarcılık, işte insanı böyle ruhsal depresyona sokan sebeplerden bazıları. Ama bunun yanında bizim bilmediğimiz, aslında saygın sandığımız gizli hastalarımız da var.
Peki bu saygın ve gizli hastaları nasıl tanıyacağız?
Çok basit efendim, çok basit. Bizim için derin araştırmalar gerekiyor ama sizin için kabaca özetleyebilirim. İşte hastalarımızı hasta yapan zihniyetler birer gizli hastadır.
Çok haklısın.
İsterseniz örneklerle bunu pekiştirebiliriz.
O zaman hemen başlıyoruz.
Buyurun, başlayalım.
Bizi böyle yok saymayın. Bizi bir kenara atmayın. Biz de sizden birisiyiz. Veya siz de bizden birisiniz. Biz, siz, hepimiz. Veya biz, siz, onlar. Neden bana öyle acıyarak bakıyorsunuz? Ben size acıyarak bakıyor muyum? <laughs> İsterseniz sizi sinirlendirmek için <laughs> size acıyarak bakabilirim. Doktor, doktor, nasıl acıyarak baktım gördün doktor.
Çok iyi baktın evladım, çok iyi baktın. Hadi arkadaşın yanına. İşte böylesi engelli vatandaşlarımızı yok sayıp ruhsal depresyona yöneltenler de birer gizli hastadır. İsterseniz devam edelim.
Edelim.
Ne bakıyorsunuz öyle? Ne oldu? Yani öyle. Halka dövmesi yapmışsın. Ne olmuş? Yani ağızda pazara mı aldıysa?